Bize Adana ve Mersin saldırıları üzerinden mesaj gönderene de sesleniyorum. Aldık mesajını. Mesajın ulaştı bize. Sana cevabımız şudur. Seni halen başkan yaptırmayacağız. Halen başkan yaptırmayacağız. Ülkemizde işlenen suçların hesabını elbette soracağız. Ama unutma, bugün kefenimi elime aldım, beni de idam etmek istiyorlar diyenler, idamı en çok siz savunuyorsunuz, biz değil. En çok ben olsaydım asardım, ben olsaydım idam getirirdim diyen sensin. İdama karşı olan biziz. Bu ülkede idam tartışmasına asla izin vermeyiz. Darbe tartışmasına, darbe girişimine asla izin vermeyiz, müsamaha göstermeyiz.